Merhaba arkadaşlar, Deneylerle Öğren sayfamıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumurta deneyi yapacağız arkadaşlar. Yeşil ve pembe yumurta yapacağız bugün sizlerle. Öncelikle malzemeleri sayıyorum. iki adet yumurta, kase, kırmızı lahana, kırmızı lahanayı doğrayıp katmak için bir adet kap ve yumurtayı ayırmak için pet şişe ve de limon. Öncelikle kırmızı lahanayı doğramamız lazım arkadaşlar. Ama ben önceden hazırladım. Kırmızı lahananın içerisine sıcak su katmamız lazım. Bu deneyi evde denerseniz ebeveynlerinizden yardım almadan lütfen denemeyiniz. Evet arkadaşlar, ben lahanaların içerisine sıcak suyu kattım. Rengi iyice mora dönene kadar bekleteceğiz. Sonrasında süzeceğiz onu. Şimdi yumurtalarımızı sarısını beyazından ayıracağız. Bu arada yumurtaları değiştirdik. Diğer yumurtalarla teknik aksaklıklar yaşandı. Şişeyi bunun için istedik arkadaşlar. Önce açıyoruz. Ve yakaladım. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğer yumurtada sıra. Önce büküyoruz. Bırakıyoruz. Hop içinde. Evet arkadaşlar, ben kırmızı lahanamızı süzdüm. Şu an rengi mor. Bayağı renk aldığı için siyah gibi görünüyor olabilir. Şimdi bunu yumurtanın akına birazcık boşaltacağım. Evet arkadaşlar, yumurta akımız gördüğünüz gibi yeşil renge büründü. Evet arkadaşlar, sizce yumurtamız neden yeşile döndü? Çünkü şu an burada antosiyanin denen bir madde var. Antosiyanin pH belirteci görevi görüyor bazı durumlarda. Mesela yumurtamızda şu an yeşil yapmasının sebebi yumurtanın bazik olmasıdır. Şimdi bir de asidik ortamda deneyeceğiz. Ben limon suyu sıktım gördüğünüz gibi. Onu katacağız ve renk değişimine bakacağız. Bu arada limon suyunun asidik olduğunu biliyoruz. İyice karıştırıyorum. Rengi dönüyor yavaş yavaş arkadaşlar. Ve yumurtamız artık pembe. Şu an asidik ortam daha fazla olduğu için pembeye döndü. Antosiyanin, antosiyanin hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız Deneylerle Öğren sayfasından Instagram'dan bizi takip edebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.